Sayın Aytaç Hocam, Doktor öğretim üyesi Aytaç Uğur YERDEN Hocam, Dijital Dünyada Değişim ve Uyum konulu sunumunu, anlatısını yapacak. Kendisi kongremizin davetli konuşmacısı olarak bize ve grubumuza ve kongremize onur verdi. Çok teşekkür ediyorum. Hocam buyurunuz lütfen.
Ben teşekkür ederim. <clears throat> Sayın Rektörüm, Sayın Kongre Organizasyon Komitesi'ne çok teşekkür ediyorum bu sunumu bana verdikleri için. Bugün sizlere Dijital Dünyada Değişim ve Uyum başlıklı sunumu yapacağım. Tabii dijital dünya deyince aslında biz çok gerilere gitmeyeceğiz. Artık yeni dünyamız Endüstri 4.0, 4. Sanayi Devrimi'nden bahsedeceğim. 4. Sanayi Devrimi yaşama ve çalışma biçimlerimizde temel bir değişikliği temsil ediyor. 1., 2. ve 3. Sanayi devrimleriyle orantılı ilerlemelerle mümkün kılınan insan gelişiminde yeni bir sayfa, fiziksel ve biyolojik dünyaları birleştiren, teknolojileri hem umut hem de tehlike yaratacak şekilde kaynaştıran bu devrimin hızı, genişliği ve derinliği bizi ülkelerin nasıl gelişmesi gerektiğini, kuruluşların nasıl değer yarattığını ve her kesimden insanın inovasyondan nasıl yararlanabileceğini düşünmeye sevk ediyor. Dünya Ekonomik Forumu'nun ekonomiler, endüstriler ve küresel sorunlar arasında dönüşümsel değişime neden olan sorunları ve güçleri gösteren stratejik zeka haritalamasında Endüstri 4.0, çevik teknoloji yönetimi, ajans ve güven, teknoloji inovasyonu, etik ve kimlik, teknoloji erişimi ve buna dahil etme, öncü teknolojiler, bozulan işler ve yeni beceriler talep etme gibi ana başlıklarda irdeliyor. Ve tabii bunların alt başlıklarında inovasyon, blok zinciri, davranış bilimleri, nesnelerin interneti, siber güvenlik, 5G, kurumsal yönetim, küresel yönetim, dijital iletişim, yine bankacılık ve sermaye piyasaları, yapay zeka, veri bilimi, ekonomik ilerleme, dijital ekonomi, dijital kimlik, yeşil yeni fırsatlar, girişimcilik, üç boyutlu baskı, drone, biyoteknoloji, sağlık, hassas tıp, göç, sosyal adalet, cinsiyet eşitsizliği, insan hakları, risk ve dayanıklılık, sanal ve artırılmış gerçeklik, bilimin, bilişimin geleceği, aşı, küresel sağlık, kamu maliyesi ve sosyal koruma gibi alt başlıklarda değiniyor. Yine Burada değineceğimiz konulardan birisi akıllı <clears throat> hayat. Akıllı hayat ne demek? İşte akıllı ulaşımdan akıllı fabrikalara, akıllı sağlıktan akıllı tarıma ve tabii ki akıllı şehirlerin oluşmasıyla devam edecek dijital bir dünyanın kapılarını aralıyor bizlere. Sanal ve artırılmış gerçeklik 1980'lerden bu yana uçuş simülasyonundan otomobil üretimine ve askeri eğitimden birçok alana kullanılmakta olan yeni teknolojilerden. Yüksek çözünürlüklü ekranların gelişmesi, mobil işleme ve üst düzey oyun motorlarının ilerlemesiyle hem sanal gerçeklik hem de artırılmış gerçeklik, eğitim, sağlık, perakende ve sosyal medyadaki potansiyel uygulamalarda artık daha geniş bir küresel etki yaratmaktadır. Facebook'un 2014'te sanal gerçeklik donanım ve yazılım üreticisi olan Oculus'u satın alması ve bu teknolojinin ortaya çıkışını hızlandırmada önemli bir rol oynamıştır. Yetersiz ekran çözünürlüğü, kare hızları ve gecikme gibi sebepler siber hastalığa neden olabildiğini biliyoruz. Geliştirici topluluğunun sanal gerçeklik içeriğine öncelik vermeye teşvik eden agresif girişimlerine rağmen birçok oyun yayıncısı mevcut sistemlerin üstün bir deneyim sunabileceğine henüz ikna olmuş değil. Özelleştirilmiş üç boyutlu kamera çözümleri ve çoklu görüntü yakalama teknikleri genellikle canlı aksiyon, sanal gerçeklik içeriğinin kaydedilmesiyle ilgili olsa da gerçekten etkileşimli ve sürükleyici deneyimler hala geleneksel oyun geliştirmeye bağlıdır. Ve tabii bunlar pahalı ve yavaştır. Ölçeklenebilir içerik oluşturma, teknolojilerin geniş çapta erişilebilir hale gelmesi yıllar alacaktır. Sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik araçları ürünlerini geliştirirken ve onarırken verimliliği, güvenliği ve bağlanabilirliği iyileştirmeyi amaçlayan üreticiler tarafından kolayca benimsenmektedir. Teknoloji uzaktan işbirliğini kolaylaştırdı ve birçok ürün fiilen yapılmadan önce deneyimlenebilir. Bu da tüketiciler için potansiyel olarak ürün kalitesini artırır. Örneğin bir projenin maketine baktıktan sonra sipariş etmeyi planladığı çelik çerçevelerin aslında tasarıma sığmayacak kadar uzun olduğunu görmesi sayesinde tedarikçiden teslimattan önce çerçeveleri daha kısa kesmesini istemesi ve böylece gereksiz işçilik maliyetlerinden tasarruf etmesini sağlayabilir.
Sanal gerçeklik işletmelerin mağaza düzenlerini inşa etmesinden önce görselleştirmelerine yardımcı olurken artırılmış gerçeklik perakendecilerin ürünlerini tüketicilere sunma şeklini temelde değiştirebilir. Ürünlerin işlevselliği ve kalitesi her yerden her zaman değerlendirilebilir. Kişinin kendi evinin rahatlığında sanal olarak kıyafet denemesi, evdeki mobilyaların görünüşünü ve uyumunu test etmesi, potansiyel olarak farklı yerlerdeki insanların birlikte alışverişe gitmelerini sağlamak gibi ya da yemeklerini sipariş vermeden önce bir tablette ön izlemelerini sağlayıp ilgi çekici üç boyutlu yiyecek modellerinin oluşturulması birçok alanı sanal ve artırılmış gerçeklik teknolojilerinde sıralayabiliriz. Dünya Ekonomik Forumu'nda sanal ve artırılmış gerçeklik, teknolojik engeller, sağlık faydaları ve riskleri, sürükleyici hikaye anlatıcılığı, dijital teleportasyon, yaşamın oyunlaştırılması, üretmenin, yapmanın ve satın almanın yeni yolları ana başlıkları altında irdelenmektedir. Evet, henüz başlangıcını görmüş olmamıza rağmen şimdiden net olan bir şey var. O da 4. sanayi devrimi insan uygarlığının şimdiye kadar gördüğü en büyük dönüşümdür. Önceki sanayi devrimleri ne kadar geniş kapsamlı olursa olsun asla bu kadar büyük dönüştürücü gücü serbest bırakmadılar. 4. sanayi devrimi hemen hemen her insan faaliyetini dönüştürüyor. İşleri yapma şeklimiz, gezegenimizin kaynaklarını kullanma şeklimiz, insanlar olarak birbirimizle iletişim ve etkileşim şeklimiz, öğrenme şeklimiz, çalışma şeklimiz, yönetme şeklimiz ve iş yapma şeklimiz gibi birçok faaliyetimizi değiştirmekte. Sadece birkaç on yıl önce internet sadece birkaç sitedeki bilgisayarları birbirine bağlarken bugün hemen hemen her insan tüm dünyayı kapsayan ve insanlık tarafından şimdiye kadar yaratılmış en büyük bilgi ve bilgi deposuna erişim sağlayan bir ağa bağlanabiliyor. Üreticilerin laboratuvardan fabrika katına, showroom'dan hizmete kadar tüm üretim ortamının dijital ikizinin oluşturulmasına olanaklar sağlıyor. Yine üreticilerin ilk fiziksel prototipi yapmadan önce, üretim hatlarına kurmadan önce ve fiili üretime başlamadan önce sanal alanda sofistike örüntüleri tasarlayabilir, simüle edebilir ve test edebilir olmasına imkan kılmakta. Kapsayıcı bir kapitalizm biçimine ve sürdürülebilir bir ekonomik ve sosyal refah modeline giden yolda atılacak bir sonraki adım sosyal sorumluluk ve sürdürülebilirlik açısından iş standartlarını önemli ölçüde yükseltmek olduğuna inanıyorum. İşletmenin işi toplum için değerler yaratmak olmalıdır. Yeniliği ve uyum sağlamaya yeteneğini teşvik etmeliyiz. Dijital teknolojiler tamamen yeni iş modellerini mümkün kılıyor ve şimdi yeni sosyal modelleri mümkün kıldığını görüyoruz.
İşleri makineler tarafından ortadan kaldıracak olanların geleceğini nasıl güvence altına alabiliriz? Garantili bir temel gelire ihtiyacımız var mı? Yazılımlara ve robotlara vergi koymalı mıyız? Dijital çağda bireyler hangi özgürlüklere ve haklara sahip olmalıdır gibi zor sorularla henüz cevabını verememiş durumdayız. Ve insanlarla birlikte çalışan makineler gelişmeye devam ettikçe işçilerin uyum sağlaması gerekecek. Bu çalışanların 20 yıl okuyup sonraki 4 yıl boyunca çalışmak yerine çalışma yaşamları boyunca sürekli öğrenme ve adaptasyon, yeni beceriler edinme ve mevcut becerileri geliştirme ile meşgul olmaları gerektiği anlamına geliyor. Örneğin GPS sistemleri kullanan kamyon şoförlerinden hastaların yaşamsal belirtilerini kaydeden hemşirelere, el cihazlarıyla biletleri kontrol eden eğitim kondüktörlerine kadar günümüzdeki herkesin bazı temel dijital becerilere ihtiyacı var. Takım halinde çalışma, başkalarına liderlik etme, müzakere etme ve empati kurma becerisi gibi makinelerin sahip olmadığı sosyal ve duygusal becerilere yönelik talep de keskin bir şekilde ilerleyen zamanlarda artacaktır. İnsanlarla birlikte çalışan makineler gelişmeye devam ettikçe işçilerin uyum sağlaması gerekecek ve yalnızca somut yaşam boyu öğrenme seçeneklerinin değil, aynı zamanda çalışanların zihniyetlerinde de ve organizasyon kültürlerinde de bir değişiklik gerektirir. Yapay zeka araçları genellikle çeşitliliği ve kapsayıcılığı geliştirmek için bir fırsat olarak tanıtılır. Yapay zekanın büyük ölçekte otomatikleştirilmiş süreçleri ve veriye dayalı kararları gibi bazı yönleri nesnellik yanılsaması yaratma riskini de taşır. Yapay zeka araçları çeşitliliği ve kapsayıcılığı geliştirme potansiyeline sahip olsa da bu güç yapay zekanın kendisinden değil yaratıcılarından gelir. Tüm işlerin neredeyse yarısının otomatik hale gelebileceğini öne sürüyor olsak bile yapay zekanın işlerini yaratmasının yanı sıra işlerinin yerini alması, yapay zeka sistemlerinin hala onları geliştirmek, rutin olmayan vakaları ele almak, insani bir dokunuş sağlamak ve arızaları izlemek için insanlara ihtiyaç duymaktadır. Yapay zeka sistemleri potansiyel olarak önemli iş kesintilerine neden olacak ve eğitim, istihdam ve politika sistemlerinin yeniden düşünülmesini gerektirecektir. Teknoloji becerileri kayda değer bir yatırım odağı gibi görünse de insan dokunuşu ve duygusal zeka gibi yapay zekanın kopyalama ile mücadele ettiği becerileri de ihtiyaç vardır.
Otomasyonun gelecekte insanlık üzerinde nasıl bir etkisi olacağı üzerine dört olası senaryodan bahsediliyor. Bunlardan birincisi dengeli otomasyon ve teknolojik sınırlar. Belirli alanlarda sürüş veya finansal modelleme gibi bir dizi görevi uçtan uca tamamen otomatikleştirmek için sistemler geliştirebiliriz. Ancak diğerleri yapay olarak akıllı sistemler için belirsiz kalabilir. Çoğu için çok sayıda beceri gerektiren farklı alanlardan birden çok görev alt kümesinden oluştuğu akılda tutmak önemlidir. Bir iş, iletişim, sayısal hesaplamalar, mantıksal akıl yürütme, veri toplama, analitik, yaratıcılık, sosyal beceriler, el becerisi, işitsel koku alma veya görsel uyaranların işlenmesi ve çok daha fazlasını gerektirebilir. Otomasyonun bir maliyeti vardır ve bu bilimsel bir bakış açısıyla hayal edilebilir olsa bile belirli işleri otomatikleştirmeyi finansal açıdan çekici kılmayabilir. İnsan emeği mesleklerin çoğunda üstün ve ucuz kalacaktır. İnsanlık belirli görevleri otomatikleştirebilir, diğerlerini otomatikleştirmemeye karar verebilir ve bazı durumlarda onları hiç otomatikleştirmez. Dengeli otomasyon yavaş yavaş ilerleyecek ve şu anda tahmin edildiği kadar yıkıcı olmayacaktır. İkinci senaryoda mantıksız otomasyon davranışı ve harici sınırlamalar vardır. Bir şey geliştirdik diye onu kullanmak zorunda değiliz. Otomasyonla ilgili çoğu tartışma mevcut teknolojiyi kullanacağımız varsayımına dayanmaktadır. İnsanlar basitçe değişime direnebilir veya insan çalışmasına otomatikleştirilmiş emsalinden daha fazla değer vermeye başlayabilir. Teorik olarak çoğu görevi tamamen otomatikleştirebilirdik ancak kültürel değişim teknolojik dönüşüm kadar hızlı olmayacaktır. Dış engelleyiciler bizi daha düşük bir otomasyon yoğunluğuna zorlayabilir. Bu nedenle otomasyon teknolojisini kullanmaya devam etmek istediğimiz yeri özenle seçmemiz ve onu geleneksel bilginin yanı sıra daha önce uygulanan teknolojiyi birleştirmemiz gerekecektir. Üçüncü senaryo her yerde ve planlı otomasyon. Sensörle geliştirilmiş altyapı aracılığıyla veri toplama ve çevrim içi ve çevrim dışı davranışın izlenmesine izin veren yasal çerçeveler, yüksek düzeyde ayrıntılı gerçek zamanlı eğitim verilerinin sürekli akışını sağlayabilir. Otomasyondan ve yeni teknolojilerden birçok yönden kazanç sağlarken, insanlık genel amaçlı bir yapay zekanın yarattığı içsel riski kabul etmeye istekli olacaktır. Değişime dirençli olanlar ile daha teknolojik düşünenler arasındaki boşluklar, bir otomasyon vergisi ile finanse edilen eğitim programları ve parasal destekle kapatılabilir.
Son senaryo ise hızlı tam otomasyon. Hızlı tam otomasyon durumunda insan emeğini hızla yeniden düşünmemiz, tüm değer sistemimizi yeniden tanımlamamız ve şu anda bağlı olduğumuz teorileri yeniden tasarlamamız gerekecektir. Küçük bir azınlığın finansal kazanımlarına odaklanarak daha fazla eşitsizliğe yol açabileceğinden dolayı tam otomasyonu çok uzun süreler göremeyebiliriz. Ve tabii eğitim, yüksek öğrenimin işin <clears throat> geleceğin taleplerini karşılamak için uyum sağlamalıdır. Rekabetçilik giderek öğrenme tarafından yönlendirildikçe eğitim önümüzdeki 10 yılda önemli ölçüde değişecektir. Birçok yüksek öğretim sistemi geçtiğimiz yüzyılın ihtiyaçları için tasarlandı ve gelecekteki aksaklıklar için gerekli becerileri kazandırmak için henüz yeniden tasarlanmadı. Geleceğin liderlerinin yapay zeka, robotik ve gelişmiş analitik gibi kodlama ve teknolojilere yakından aşina olması gerekiyor. Eyleme dayalı öğrenme, gerçek yaşam problemlerini çözmeye odaklanır. Temel olarak daha fazlasını öğrenmeyi, yalnızca çoğu geleneksel eğitimin temelini oluşturan araştırma, geliştirme, öğretme modeline dayalı olarak değil, yinelemeli bir süreç olarak düşünmemiz gerekiyor. Eyleme dayalı öğrenme, somut çözümler yaratarak ve etkiyi sergileyerek ilgili olarak motivasyonu artırır. Üniversitelerin kurumsal sorumluluk, sürdürülebilirlik ve iş dünyasının toplumdaki yeni rolünü yönlendirebilecek yetenekli insanlar yetiştirmeleri gerekiyor. Okullar sadece genç öğrenciler için platformlar sağlamakla kalmayıp çalışma hayatı boyunca da ilgili olmalı. Yani yaşam boyu öğrenmeyi desteklemelidirler. Geleceğin eğitim sistemlerine uyum sağlamalı ve değişime açık olmalıdırlar. Örneğin uzaktan erişimli laboratuvarların sanal gerçeklik, artırılmış gerçeklik gibi teknolojilerle desteklenmesini bunlara örnek verebiliriz. Ve son olarak artık isminden, adından çok duyacağımız yeni bir kelime fijital. Fiziksel ve dijital ortamın birleştirilmesi, fiziksel nesnelerle sanal nesnelerin birleştirilerek ortamda, aynı ortam içerisinde sunulmasından ortaya çıkmıştır. Örneğin uzaktan erişimle ev ısıtmanızın kontrol edilmesi ya da bir robot kolun uzaktan erişimli kontrol edilmesinin sanal ortamda görürken gerçek cihazın çalıştırılması gibi bundan da söz edebiliriz. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Herkese dijital dünyada ve gerçek dünyada sağlıklı günler dilerim.